Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, çok sık video çekemiyorum biliyorum ee, ama e, çok yoğunum. Ondan e, çekemiyorum fakat çekmeye çalışıyorum, kendimi zorluyorum. Onun için e, şimdi bir ürün almıştım ben bu diş fırçasını. E, aradan da bayağı bir zaman geçti. Aslında bir kullanma tecrübem oldu. iki üç ay falan olmuştur benim bu fırçayı alalı. E, ve güzel tecrübe etme e, şeyim de oldu, zamanım oldu. Aslında bir e, süre e, ürünleri kullanıp tecrübe edip ondan sonra aktarmak çok daha mantıklı geliyor bana arkadaşlar. Onun için bazı ürünlerde kutu açılışı yapıyorum, farkındasınız. Hatta hiçbir yorum yapmıyorum. E, sonuçta e, belirli bir düşüncelerle bir ürünü alıyoruz. Bazen memnun kalıyoruz, bazen memnun kalmıyoruz. Onun için kutu açılışı ve yorum videosu olarak iki ayrı video yapmayı tercih ediyorum. E, genellikle de çok araştırmalar yaparak bir ürünü almaya karar verdiğim için, o kadar da emek verdiğim için bu videoları çekerek sizin de e, bu konuda e, bir fikir edinmenizi, belki zamanınız yoktur, hani çok fazla vakit ayıramamışsınızdır. Aranızdaki bazı soru işaretlerini çözebilmek adına bu videoları yapıyorum arkadaşlar. Şimdi e, çok büyük bir alet değil ama ben e, Oral-B'nin e, bu diş fırçalarını kullanıyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim. E, niye bunları kullanıyorum? Daha önceden normal diş fırçalarıyla hep dişlerimi fırçalardım. Bunların çok faydalı olduğunu düşünmezdim açıkçası. Diş etlerine falan zarar verebileceğini düşünürdüm. Ancak e, ilk bu ürünle tanıştığımda bunun eski bir modelini almıştım. Hatta size onu da göstereyim. Daha önceden de Oral-B'nin bir diş fırçasını kullanıyordum. O diş fırçası da bu, buydu arkadaşlar. beş yıldır kullandığım bir diş fırçası bu. Ben bunu niye bıraktım derseniz bunun şarj ömrü çok e, azalmaya başladı. Yani şunu demek istiyorum. E, şarj ediyorum. E, çok kısa süre fırçaladıktan sonra hemen yine bitiyor. E, fırçalıyorum belki bir ya da iki üç kere, ondan sonra hemen yine bitiyor. Bu benim tabii ki biraz e, zor duruma soktu. Ama hala acil durumda bunun şarjı varken bunu hala kullanıyorum. Diğerinin şarjı olmayabiliyor. Yedek olarak kullan- kullanabiliyorum arkadaşlar. Böyle bir ürünü de dediğim gibi beş yıl geçtikten sonra Oral-B'nin bataryası, yani bu kullandığım ürünün bataryası biraz zayıfladığı için e, sonuçta bataryanın da bir ömrü var. Hani bilmem kaç kere de şarj edildikten sonra verimliliğini yitiriyor. Ne kadar şarj ederseniz edin maalesef e, gerekli verimi ya da istediğiniz şeyi kullanamıyorsunuz. Dört dörtlük istediğiniz gibi olmuyor. Ben de bunu çok uzun süre idare ettim ama sonra da baktım yani tam dişimi fırçalayacağım, sürekli işte normal fırçaya geçer oldum. Sürekli şarj sıkıntısı çektiğim için yeni bir ürün aldım arkadaşlar. Bu ürünün ismi nedir? Hemen sizinle onu paylaşayım. E, kullandığım ürün şu an Oral-B'nin e, ismi Smart altı altı bin N diye geçiyor. Braun markası. E, bunun e, niye tercih ettim? Genelde şöyle de bir şey var arkadaşlar. Şimdi böyle fırçalar e, evde hani bunları genelde ikili de satmaya çalışıyorlar. Onu söyleyeyim. Hani iki ayrı ürünü, çünkü genelde eşler, partnerler birbirleriyle birlikte e, kullanabiliyor. Yani şu ana hattı tek bir tane alıp şu uçları değiştirerek aslında e, iki kişinin kullanabileceği bir şeye geçiyor bu arkadaşlar. Hatta üç kişi, kaç kişi varsa evde aslında sadece bu ana makinenin olup yetişkin kaç kişi varsa e, sadece uçları değiştirerek kullanabilir. E, bu şekilde düşünebilirsiniz. Onun için bana ikili almak gerçekten çok saçma geldi. Aslında ikililer de ciddi bir kampanyaya girmişti, onu söyleyeyim. Yani bir kutunun içinde iki tane ana makine var. E, ve öyle satıyorlar. E, indirime de sokuyorlar. Çünkü herkes herhalde benim mantığımda ilerliyor. Neden eve iki tane ayrı makine alayım da hani ayrı uçlar olsun. Onun yerine bir tane alırım. E, uçları farklı farklı alırım. İşte şurada renk seçenekleri de var zaten. Şurada benimki şu an sarı. Bu pembesi, mavi halkalar var. O şekilde ayırabilirsiniz. Hani kaç kişi kullanacaksa biri sarı halkayı alır, biri pembe halkayı alır, biri mavi halkayı alır. Ve şu sadece şunun değiştirmesi yeterli arkadaşlar. Yani burada mesela sarı takılıysa, aa bu X kişinin de bu benim değil deyip çıkartıp kendisininkini takması lazım. Yani bu ana gövde sizin işinizi görecektir. Onun haricinde, onun için ya bir de evde kalabalık arkadaşlar. Yani hani neden böyle bir sürü makine böyle dizili olsun ki? Hani bir tane böyle dursun görsel olarak. Başlıkları zaten koyabileceğiniz yerler oluyor. O açıdan bence gereksiz. Ee, hiç gerek yok. İsterse indirime girsin. Ee, tekli almayı e, tercih ediyorum ben. Hani evde bir sürü makine olmasındansa bir tane olmasını tercih ediyorum. Şimdi arkadaşlar, şimdi bunu mecbur kaldığım için eskisi de hala çalışır durumda. Dediğim gibi onu e, bunun şarjı bitmiştir, bu doludur, o zaman bunu kullanırım gibi. Hani hala atmadım, kullanabiliyorum onu da e, belirteyim ama artık bu ürün zaten kalmamıştır. Tipi falan da çok güzel gördüğünüz gibi. E, şu an ben beyazını tercih ettim. Çok uzun <laughs> zamanlar böyle siyah kullandığım için şu şekilde kullan, e, bir ürün tercih ettim. Özelliklerine geçecek olursak bunun e, beş tane modu var arkadaşlar. Mod değişikliği şuradaki ok işaretinden yapılıyor gördüğünüz gibi. Burası açma kapama. Zaten bütün elektronik aletlerde bu alet, bu işareti tanıyorsunuzdur. Şurada mod değişikliği var. beş tane değişik modu var. E, bu nedir derseniz fırçalama tekniği arkadaşlar. Biraz daha yüksek basınçlı, daha hafif, daha orta, daha light falan gibi düşünebilirsiniz bunları.
Burada gördüğünüz gibi e, şarj ünitesinin şurada pil işareti var. Sizin şarjınızın ne kadar dolu olup olmadığını gösteriyor. Burada da zaten marka ismi yazıyor. Başka da hiçbir şey yok üzerinde gördüğünüz gibi. Şurada bir e, ekstradan böyle bir ışık kısmı var. Benim eski makinamda yoktu bu. Gördüğünüz gibi. Ha varmış. Pardon ya, onda da varmış şurada. <laughs> Hiçbir şey değişmemiş o zaman. Yani evet arkadaşlar, ışık kısmı burada sadece arkadaymış. Ee, ön tarafta yokmuş. Ben onun için aklımdan gitmiş. Bir de bir süredir kullanmıyorum. Burada ön taraftan şöyle arkaya doğru giden bir ışık kısmı var. Bu nedir derseniz, hani siz böyle fırçalarken fazla bastırırsanız, diş etinize fazla bir baskı yaparsanız burada bir kırmızı bir işaret yanıyor. Yani işaret dediğim bir ışık yanıyor arkadaşlar. Bu sizin hani çok bastırma, hani biraz daha çek diye sizi aslında uyardığı bir şey oluyor. E, fırça başlıklarına gelecek olursak değişik fırça başlıkları var arkadaşlar. Şöyle şu şekilde benim kullandığım şu an bu. E, orta sert, işte e, sert e, ya da yumuşak diye seçimler yapabileceğiniz yine başlıklar söz konusu. Farça, farklı fırçalama teknikleri de yapan fırçalar söz konusu. Şimdi içerisinden kutunun neler çıkıyor? Şimdi bu aletten bahsettik. Bu uç böyle dediğim gibi çıkıyor. Siz bu e, sert, yumuşak ya da orta sert gibi bu e, ucunuzu buraya, yani sizin de birkaç tane fırçanız olabilir. Buraya değişik halkalar da takabilirsiniz ya da sizinki sarıysa hepsini sarı yapabilirsiniz bir kişininkini. Bu şekilde değişik fırçalarla da dişlerinizi ara ara değiştirebilirsiniz. Normal fırçadan farkı ne derseniz, neden buna geçtim? Ben bir zararı olabilir diye düşünüyordum. Aksine e, dişlerde tartar oluyor biliyorsunuz ki ben bu aralar hiç diş hekimine gitmiyorum. Hani Covid e, salgını da oldukça arttığı için e, gitmiyorum ama e, kimi insanlarda çok tartar oluyor. Benim de mesela özellikle şu alt dişlerin oralarda tartar oluşumuna müsait bir diş yapım var. Ben de e, bununla bunu kullandığımdan beri bu tartarın oluşmadığını fark ettim arkadaşlar. Çünkü daha güzel fırçalıyor, daha çok aralara giriyor ve özellikle diş iplerinde kullanırsanız bu tartar oluşumunu oldukça azaltmış olursunuz. Çünkü bu aralar zaten diş hekimlerine de gidemiyoruz. Çünkü orada maskenizi çıkarmak zorundasınız. Karşılıklı hani bir diş hekimiyle zor bir durum söz konusu. Onun için bence hiç gerek yok. Dişlerimizi düzenli bu şekilde fırçaladığımız takdirde hiçbir sorun yaşamayız. Şimdi e, teknik özelliklerini birazcık da kutudaki özelliklerden de okuyacağım arkadaşlar. beş farklı modu olduğunu söylemiştim. Bu arada iki dakika diş fırçalama süresi var. E, bunun zamanlayıcısı var arkadaşlar. E, bu basınç ışığını söylemiştim zaten. E, bu basınç ışığı, fazla basınç yaptığınız zaman burada kırmızı bir ışık yanıyor. Onun haricinde Ee, bir Bluetooth uygulaması var. Telefonunuza Bluetooth'la Oral-B'nin programını indirip o anki diş fırçalamanız hakkında bir geri bildirim alabiliyorsunuz. Nasıl fırçaladığınıza dair. Ben hiç kullanmadım. İki aydır kullanıyorum ama inanın hani çok vaktim de olmuyor. Hani dişimi nasıl fırçaladım, bunun bir feedback'ini alayım diye. Ee, öyle bir geri bildirim almadım ama şimdi video çekmeden önce bir e, indirdim programı. Şöyle bir inceledim. Oldukça kolay, basit bir program. Ee, bir kere denerim ama düzenli kullanır mıyım? Açıkçası benim için çok e, gerekli bir şey değil. E, pil e, olarak Lion, Li-ion battery kullanılmış arkadaşlar. Bir kere şarj ediyorsun diyor ve bu tam şarjla iki haftadan uzun süre dişlerinizi fırçalayabiliyorsunuz diyor. Yalnız bu tek kişi için hesaplanmış. Ben ortalama olarak tecrübelerimden size, ben bir haftada iki kişi fırçalıyoruz ve bir haftada yettiğini söyleyebilirim. Yani şarj bir, hatta bir haftayı biraz geçebiliyor. Kullanıyoruz. Yani tam olarak buradakiyle benzer. İki kişi kullandığı zaman bir hafta sizi götürüyor. Tekrar şarj etmenize gerek kalmadan. Ee, önemli özellikler bunlar. E, yuvarlak başlık demiş mesela. Şu başlığın yapısından bahsetmiş. Ee, o da işte her dişi çevreleyerek üstün temizlik sağladığını söylüyor. Dediğim gibi aralara giriyor. Ee, çok iyi bir temizlik sağlıyor ve tartar oluşumunu engelliyor. Şimdilik açıkçası benim anlatacaklarım bunlar. İçerisinden ne çıkıyor derseniz şu şekilde bu diş fırça uçlarını koyabileceğiniz bir şey var. Burada telefonunuzu koyabileceğiniz bir şey var. Ee, burada da kutu, siz bir seyahate falan gittiğinizde böyle bir kutuya e, makinenizi koyup taşıyabiliyorsunuz. Çünkü taşıma esnasında da tabii ki sağa sola vurmaması açısından bir kutu olması çok iyi. Benim eski fırçamda da çok güzel bir kutu vardı. Hatta o kutu daha güzeldi. Ben e, kutuyu görünce aa bu kutu plastik dedim. Çünkü bir önceki şu siyah fırçamın kutusu böyle siyah deri kaplı böyle çok güzel şık duran bir kutuydu. Biraz kutudan e, kısmışlar ama olsun, fırçalama perform, performansı olarak çok çok iyi. Hani kutunun e, masrafının kısılması ya da plastik yapılması çok sorun değil. Şimdi biraz onları göstereyim. Evet arkadaşlar, diş fırçalarını koyduğumuz parça bu. Üzerine şöyle bir parça geliyor. Yani şu şekilde bunu bir takarsam ben size. Evet, şu şekilde bir parçası var. Buna diş fırçalarını koyuyoruz. Şu şekilde açılıyor. Şöyle diş fırçalarınızı koyup gördüğünüz gibi buraya bir sürü e, o başlık uçlarından alıp koyabilirsiniz. Yumuşak uçlu, sert, orta sert gibi.
Onun haricinde bir diş fır-, diş, e, şey şarj ünitesi çıkıyor. Biliyorsunuz bu, e, şarj edilebilir bir, e, diş fırçası. Yani pille falan çalışmıyor. Onu da belirtmiş olayım. E, şarjı bittiği zaman böyle bir elektrik, e, ünitesine bu kısmı takarak şöyle şarj ediyoruz. Nasıl yerleştiriyoruz bunu? Bu kısmı öne bakacak şekilde şöyle böyle oturtturuyoruz arkadaşlar. Şöyle. Evet ve böyle şarj ediyoruz. Onun haricinde telefonluk vardı. Gördüğünüz gibi güzel. Telefonunuzu o şekilde koyabilirsiniz. Şöyle buraya. Normalde çocukların iPad'i falan da belki koyulabilir. İyi olur. Burada zaten gösteriyordu arkadaşlar kutunun yan tarafında. Şurada buradaki parçalar içerisinden çıkıyor. Kutusu, e, diş fırçası, diş ucu, telefonluğu var. Bir de şu diş, e, şeyini koyduğumuz kısım. E, uçlarını koyduğumuz kısım. Bir de size kutusunu göstereyim. Bu da şöyle bir plastik kutu göstereyim. Şöyle bir kutudan bahsediyoruz. Şurada bir yine Oral-B yazısı var gördüğünüz gibi. Ee, bunun içerisine seyahate giderken, bir yere giderken fırçalarınızı burada koyma yeri de var. Hatta bir tane fırçayı bıraktım. Şu şekilde bir fırça daha koyabiliyorsunuz. Ee, iki kişilik böyle bir taşıma ünitesi oluyor. Ee, ana gövdeyi de şuraya yerleştiriyorsunuz arkadaşlar. Ve bu şekilde kapatıp bu kadarcık bir yer kaplıyor sadece çantanızda. Kullanımı oldukça kolay, ee, ve çok temiz fırçalıyor. O açıdan tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ee, zaten tavsiye etmediğim hiçbir ürünü burada videosunu çekmiyorum. Memnun kalmadığım bir ürünü. Öyle. Bugünkü anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basıyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Ki alarm tuşuna basarsanız, e, ben yeni video yükledikçe size uyarılar geliyor olur. Bu şekilde arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.